Türkiye'nin SİHA alanındaki başarısı artık dünya çapında biliniyor. SİHA pazarında üretici ve ihracatçı olan Türkiye, rakiplerine fark atan ürünleriyle de bu alanda öncü konumunda. İspanyol basınından El Universo, Güney Amerika'nın kritik bir tercih eşiğinde olduğunu duyurdu. Kolombiya Hava ve Uzay Kuvvetleri bir süredir üzerinde çalıştığı modernizasyon planını gerçekleştirmek için adım atarken Baykar'la temasa geçti. Haberde Baykar'ın Expo Defensa iki bin yirmi beş fuarındaki varlığının Kolombiya'nın bu yöndeki planlarıyla bağlantılı olduğuna dikkat çekildi. Bogota halihazırda envanterinde bulunan İsrail yapımı Hermes dört yüz elli ve Hermes dokuz yüz insansız hava araçlarını değiştirmeyi değerlendiriyor denildi. Kolombiya Hava ve Uzay Kuvvetleri'nin planına göre drone filosunu Bayraktar T B iki ve daha gelişmiş bir platform olarak öne çıkan Bayraktar T B üç modelleriyle yenilemeyi hedefliyor. Haberde savunma kaynakları her iki sistemin de orta irtifa, uzun havada kalış sınıfında yer aldığını vurguladığı ifadeleri kullanıldı. Baykar tarafından geliştirilen ve üretilen Bayraktar T B iki, Türk savunma sanayisinin en bilinen insansız hava araçları arasında yer aldığının öne çıkarıldığı haberde, platform yirmi yedi saat üç dakikalık havada kalış süresi ve yirmi beş bin otuz fit irtifayla Türk havacılık tarihinin rekor sahibi sistemlerinden biri olarak öne çıkıyor değerlendirmesinde bulunuldu. Haberde Bayraktar T B ikinin yüksek düzeyde entegre bir yapıya sahip olduğu ve operatörünün ihtiyaç duyacağı tüm unsurları tek bir sistemde sunduğu belirtildi. Kolombiya'nın yakın markajında Bayraktar ailesinin daha gelişmiş üyesi olan T B üçün de bulunduğu ifade edilirken katlanabilir kanat yapısına dikkat çekildi. Son olarak El Universo, Kolombiya'nın alacağı nihai kararın Güney Amerika'da Türk savunma sanayisinin etkinliğini artırabilecek önemli bir adım olabileceğini belirtti. İsrail basınından Maariv'de geçtiğimiz ay yayımladığı analizle bölgede Türkiye'nin altın kıta olarak tabir edilen Latin Amerika'da giderek güçlendiğini ifade etmiş ve İsrail'in zayıfladığına dikkat çekmişti.